Artı futbol devam ediyor sevgili seyirciler. Kayserispor Beşiktaş'ı üç bir mağlup etti ve puanını otuz bir yaptı. Beşiktaş da elli puanda kaldı. Önemli bir mücadeleydi. Şimdi e, Kayserispor'un kalan maçlarını arkadaşlarımız ekrana yansıttı. İstemiştik onu. E, Rize deplasmanı, daha sonra Gaziantep'te içeride, sonra Başakşehir'e gidiyor ve finali, sezon finalini Trabzon'la yapacak Kayserispor. Evet, böylece Kayseri'nin kalan maçlarını da vermiş olduk. E, unutmayalım diye sizlerle paylaşalım. Şimdi tabii ligi bu hafta içinde oynanacak maçlar da var. Ayrıyeten zaten Aspor ekranlarında sık sık bu maçları değerlendireceğiz, konuşacağız ama e, farklı bir gündem var. Onu da e, konuşmak isterim. Hem Evren'le hem Emre Bol'la hem Serdar Sarıdağ'la. Şimdi yanılmıyorsam takım oyunu programında Levent Tüzemen'in bir ifadesi vardı Emre, Serdar.
Evet.
Evren şöyle demişti Levent abi. Kuzey Afrika kökenli oyuncuların e, disiplin sorunu var.
Evet.
Bu hatırla Fenerbahçe'de de yaşanmıştı değil mi? Bununla ilgili böyle bir Kuzey Afrikalı oyuncular herkes söylüyor.
Ya bunu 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 sadece Levent abi söylemiyor ki. Bunu herkes söylüyor. Bütün bugün git menajerlere, başkanlara, yöneticilere, hani futbol dünyasının içindeki isimlere, o coğrafyadan, yani böyle Cezayir'den, Fas'tan falan e, oyuncu almaya çok sıcak bakılmıyor bu disiplinsiz davranışları yüzünden. Yoksa Levent abi de herkesin söylediği gibi bir gerçeği, bir doğruyu, yani futbol dünyasında konuşulan bir doğruyu dillendirmiş.
Şuraya bağlayacağım. Galatasaray'ın oyuncusu Feghouli bugün Twitter hesabından bir paylaşım yaptı. Levent Tüzemen adını vererek A-Spor'u, A-Spor'un adını da yazarak Aspor yorumcusu Levent Tüzemen e, ırkçılık yapmıştır diye bir ifadesi var.
Yok canım, yok canım ya.
İfadesi öyle. Levent abi hatta bir konuşalım.
Sen ey Feghouli kardeş, sen Türkiye'nin neresinde ırkçılık gördün güzel kardeşim? Biz bir kere siyahileri, yabancıları daha çok severiz. Ya inan birbirimizden daha çok severiz. Onlara daha çok değer veririz yani her gittiğimiz yerlerde.
Levent abi hoş geldiniz. Sayın Tüzemen.
Keyifle programı izliyordum. Ee, güzel yorumlar yaptınız. Özellikle Vedat Muriç konusu da iyi analiz edildi. Onu da en iyi sen götürmüştün transferde zaten Aykut. Başından sonuna kadar transferi en iyi sen biliyordun. Şimdi tabii ki e, Feghouli'nin söylemlerinde dile getirdiği ırkçılık bana uymayan bir şey. Kendisi Müslüman. Elhamdülillah ben de Müslüman bir adamım. Bizim dinimize sizin de öyle. Irkçılık diye bir şey yok. Benim zaten ırkçılıkla yazdıklarım Sabah gazetesinin arşivlerinde duruyor. Şiddetle karşıyım. Emre Bol'un dediği gibi bizim ırkçılığın yanından biz geçmeyiz. Orada oturan siz dörtlü de geçmezsiniz. Böyle şeyler olmaz. Ben sadece bir durum tespiti yaptım. Şimdi orada bilgisizce bir yorum yapmış dedi.
Feghouli'nin futbol kariyerinde altmış sarı altı kırmızı kartı var. on iki sarı iki kırmızıyı Galatasaray'da görmüş. Belhanda'nın futbol kariyerinde seksen dört sarısı on bir kırmızısı var. Galatasaray'da yirmi altı sarı dört kırmızı görmüş. Yani baktığımız zaman öyle e, çok yumuşak huylu oyuncular olmadığını görüyoruz. Şimdi ben ırkçı bir adam gibi beni göstermeye çalışan Feghouli'ye iki hafta evvel Gençler şey Gaziantep maçıyla ilgili ufak yazımda bahsettiğim bir Feghouli e, yorumunu aktaracağım. Galatasaray'ın geri dönüşünde üç bire geldiğinde skor, Feghouli'nin büyük bir payı vardı. Feghouli sorumluluk aldığı sürece Galatasaray sorun yaşamaz. Feghouli oynarsa Galatasaray parıldar demişim. Ben ırkçı bir adam olsam bunları yazar mıyım? Ama çok ilginçtir ki Feghouli'nin tekme attığı arkadaşı, e, takım arkadaşı Belhanda ile beraber aynı bir takımda oynuyorlar Da Costa. Faslı ikisi de. E, Tunuslu oyuncu Konya'da doksan artı üçte gereksiz bir penaltı yaptı. Rize'nin canını yaktı. sıfır sıfır gitse bugün alttaki durumlar çok farklı bir noktaya gelirdi. Maalesef ben bir durum tespiti yaptım. Bu oyuncularda bunu işinize futbolu en uzun süre oynayan Evren var. Ben onun e, kupa kazandığı dönemi de hatırlıyorum. Ya bir futbolcunun göğsüne böyle tekme atılır mı? Şimdi ben Feghouli'den böyle bir yorum yapacağını bekleyene öncelikle şunu beklerdim. Bir örnek vererek anlatayım. iki bin altı Dünya Kupası'nda Zidane döndü Materazzi'ye kafa attı. Belki Fransa finali kaybetti. O gün on kişi kaldı. Penaltılarla İtalyanlara kaybettiler. Ama çıktı dedi ki özür diliyorum dedi ya. Ben dedi hakim olmalıyım ki o günkü gazeteciler Mehmet Demirkol, Atilla Gökçe, ben, benimle beraber bir sürü gazeteciler, yabancılar. Herkes turnuvanın en iyi oyuncusu olarak Zidane'ı seçmişlerdi. Bu hareketinden sonra kağıtları yırttık ve en iyi seç- oyuncu seçilemedi o gün. O Zidane'ın kafası yüzünden. Şimdi Feghouli'den şunu beklerdim ben. Bu hatadan sonra böyle çıkıp da sağa sola saldırıp benim üzerimden işi kurtarmaya çalışacağına, hatayı örtmeye çalışacağına ben bir hata yaptım. Öncelikle takım taraftarlarımdan, Galatasaray taraftarlarından, Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'den, takım arkadaşlarımdan ve Galatasaray yönetiminden özür diliyorum demesini beklerdim.
Var öyle bir şey.
Bunu
Abi var öyle bir şey. Açıklama yaptı.
hayır, yönetim açıklaması bu şekilde yok. Ben okudum ben.
Ha onlar yok.
İsim isim vere vere.
Hata benim diyor.
Hatalıyım demekle iş çözülmüyor. Hatalı, hatalıyım demekle iş çözülmüyor. İsim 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 vereceksin. Çünkü Galatasaray çok kritik bir maça çıkıyor. Şampiyonlar Ligi'ni kovalıyor. Üçüncü olursa Trabzon'un kastan cezası eğer geri dönmezse Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde ön, ön eleme oynama şansı var. Sen bir bir biten Başakşehir maçının en iyi oyuncularından bir tanesisin maç içerisinde.
Maç sıfır sıfır gidiyor. İyi oynuyorsun. Gol kaçırmışsın. Dönüp bu tekme atmaya gerek yok. Soruyorum, hayatta Evren'in böyle bir tekmesi olmuş mudur? Ben görmedim hiç. Faulleri olmuştur. Kartı da olmuştur. Ama saygıdan söz ediyorsa önce rakibine bir saygın olması lazım. Dönüp bu tekmeyi atmaman gerekiyor. Benim yaptığım tespit bu. Hatırlarsa Emre Bol bunu çok daha iyi hatırlar. Geçen sene Ali, Ali Bey'in, Ali Koç'un ilk senesindeydi galiba. E, Atıf Şeşu'yla Dirar kadro dışı kaldı değil mi?
Evet.
Birbirlerini savunurken Ali Bey'in de açıklaması var.
Evet.
Geldi bize e, o oynarsa ben oynamam gibi bir şeylerden söz etti. Ali Bey'in şu anda tam ifadeleri aklımda değil. <clears throat> Ya bu tür oyuncularda maalesef bu tür disiplin problemi var.
Evet.
Ve en kötü tarafı şu. Kendilerine faul yapıldıktan sonra mutlaka bunun faturasını faul yapan oyuncuya kesmeye çalışıyorlar.
Rövanş faali, rövanş faali çok yapıyorlar.
Evet, rövanş faali yapıyorlar. Ben de bunu yazdım yazıda. Söylememin ötesinde gazetede yazı var.
Ya şimdi Levent abi, Levent abi şöyle bir durum var.
Benim ırkçılıkla işim olmaz.
<clears throat> Sen en önemli rakibin karşısında çok erken dakikalarda bir kırmızı kart görmüşsün. Takımını belki de Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmesinden e, etmemesine neden olmuşsun gördüğün kırmızı kartla. E, çok büyük tepki var üzerinde. Böyle algıyı değiştirmek için yapıldığını ben esasında düşündüm, biliyor musun? Okur okumaz onu düşündüm.
Yüzde yüz katılıyorum sana. Bravo. Algıyı oradan çıkardı, benim üzerime diyorsun. Ben mi seni attırdım sahada?
Yani aynen öyle. Ben mi adamın üstüne, Levent Tüzemen mi üstüne atladı adamın?
Ben mi dedim adama tekme at diye sana? Yani Galatasaray takım mücadele ediyor, iyi oynuyor, pozisyona giriyor, oyunun hakim, her şey normal giderken birden oyunu çomaklıyorsun. Sana faul yapılıyor, görüyorsun. Hakem de düdüğü çalıyor. Dönecek, dönerken tekmeyi basıyorsun. Ya o bastığın tekmenin VAR'dan görüleceğini hesap edemiyor musun ya? Yakalanmayacağını mı zannediyorsun? Yani karanlıkta mı yapıyorsun bu işi?
O, o bastığın tekmenin maliyeti, maliyeti nedir Levent abi? Onu konuşmak lazım.
Ha, bu arada tabii Feghouli bağlanmak isterse de e, bir cevap hakkı varsa bağlanabilir. Hani onu da söyleyelim.
Şimdi bir de şöyle bir şey var. E, Feghouli'ye ben çok maçlarda giderken, e, özellikle Türkiye Kupası maçlarında giderken hep Fransızca takılmışımdır. Fransızca gelip elimi sıkmıştır. Benim Fransızca bildiğimi bilmiyor mu araştırıyor oradan? Keşke bu yazılarını Fransızca yapsaydı. Ben de Fransızca cevap verseydim kendisine. Ve bunun ötesinde daha da bir şey söyleyeyim. Bundan sonra basın toplantılarına Feghouli katılacaksa konuşmalarını Türkçe yapsın eğer bu kadar iyi Türkçe biliyorsa. Bundan sonra sorular ona tercüme edilmemesi gerekiyor. Çok düzgün ve Türkçe yazılmış. Yani burada Galatasaray yönetimi buna el atmalı. Galatasaray teknik heyeti de el atmalı. Kusura bakmasınlar.
Levent abi izin almadan mı yapmış peki açıklamayı?
Futbolcunun yaptığı doğru bir şey değil. Galatasaray'dan çok oyuncular geldi gitti. Galatasaray hep yerinde kaldı. Fenerbahçe, Trabzon, Beşiktaş herkes gider.
Yani herkes orada da kupa kazanmış Evren var mesela. Herkes bir dönem Galatasaray'dan geçmiştir. Sen de gelip geçeceksin. Ama bu çok kritik maçta ben de yazımda şunu söyledim.
Levent,
Bu attığın tekme Emre Bol'un dediği gibi Şampiyonlar Ligi hedefine atılmış bir tekmedir dedim ya. Tespit yapıyorum burada. Irkçılık mı var?
Biz,
Allah korusun tövbe ya, böyle bir şeyin yanından bile geçmem.
biz seni biliyoruz abi.
Levent abi, Levent abi. Acaba yönetimin ve teknik heyetin izniyle mi yapmış bu açıklamayı yoksa kafasına göre mi yapmış? Senin kulağın deliktir, öğrenmişsindir sen onu.
Kendi kafasına göre yapmış. Çünkü Galatasaray kanadı beni aradı. Efendim e, maçı maç bittikten sonra hemen maç atıldıktan sonra oyundan atıldıktan itibaren Galatasaray taraftarları tribünde değiller ya.
Evet.
İnanılmaz derecede baskı kurmuşlar buna. Hakaret etmişler falan filan diye. Galatasaray taraftarlarının benim yazdığım, attığım tweetin altındaki insanların yüzde doksan beşi benim yanımda yer alıyor zaten. Seni Galatasaray'da yani benim yaptığım bir tespitten söz ediyorum. Ya böyle bir şey olabilir mi? Sen atmasan maç kafa kafaya gitse belki şampiyonluk değişecek. Sen belki de rakibine üç puan bırakıyorsun aranda Trabzonspor'la. İlk maç berabere bitmiş. Sen maçı kazansan sen ikiye avarajı eline geçiriyorsun. Trabzonspor'un moral kondisyonunu hesap edersen rakiple olan puan farkını belki kalan maçlarda kendini toparlayamayacak. Sen belki moral kazanıp maç kazanıp ikinci olacaksın. Yani fark eden bir şey yok ki bu işte ama bunu yapma, bunu düşünemeyen maalesef bakarsa yüz ifadelerine biz bu oyuncuları eleştirdik.
Evet.
Porto'da Galatasaray maçı kaybetti. Bu iki oyuncu Porto'lu e, yine Kuzey Afrikalı bir oyuncuyla onların formalarıyla sohbet ettiler. Galatasaray taraftarı çılgına döndü.